Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizle ilk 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 kez bir tane e, paket açma videosu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Diğeri Amazon, nereden aldığımız derseniz Amazon'dan aldık arkadaşlar. E, şöyle yüzümü göstereyim. E, dursun şu yerinde. E, Amazon'da e, yani azıcık pahalı ama değer. Çok güzel görünüyor. Biraz daha açacağız arkadaşlar. Ee, ikincisi daha kargoda. İkincisi gelince de açarız. Arkadaşlar eğer Amazon'dan bunu alınca e, bir durum karşılaşarsanız ürününüz iptal edildi, paranız hesabınıza yatmadı diye bir endişe kaparsanız panik olmayın. Çünkü bir iki güne paranız yatıyor. Ve hemen gönderiyorlar paranızı ve hemen tekrar alıp bir daha bir dahaki sefere göndermek zorundalar. Göndermezseniz, göndermeler, göndermezseler istediğinizi yapıp şikayet edebilirsiniz. Yani çok kaliteli görünüyor. Ben de yeni geldi bu. Arkadaşlar özel seriyi almışım. Evet, özel seri tabii. Bir, bir bakayım arkasına, size de göstereyim. Arkadaşlar diğeri de özel seriden. Bu da özel, özel seriden arkadaşlar. Yani bak arkadaşlar, bunlar özel seri. Üstünü okuyayım isterseniz size. Tabii çok güzel bir İngilizcem var da. <laughs> Arkadaşlar ben sana, size göstereyim. Ters mi tut? Neyse paketi açayım da ters tutarız. İki dakikada başlıyoruz. Arkadaşlar bakın. Özel seri bunlar. Bir tanesi renk farklı sadece. Diğeri daha kargoda. Onu açalım. Bunu geleni. Merhabalar. Ama çok güzel. Arkadaşlar bana bir hediye yollamışlar. Bravo. Benim tek beğendiğim şey o sırada. <laughs> Arkadaşlar şey yollamışlar. Galatasaraylılar için bunu yollamışlar. Arkasından söktüm. Takayım. Takayım mı takmayayım mı? Takayım takayım. Bir, iki, üç, iki, bir. Ve elimde şu an arkadaşlar. Arkasını gösteriyorum. Dın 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 dın.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle turuncu ojeleri, ojeleri var. E, Thanos'un parmağına benzerken ben. Şok. Sadece. Arkadaşlar kafası sallanıyormuş. Vay canına. Yeni fark ettim. Hadi. Sallan lan. Lan. Yani bunu ben yanımda yatarım. Harbi bu arada yanımda yatacak bu gece. Böyle çıksa videolarda <laughs> olur acaba? Yani çok güzel, ben onu beğendim arkadaşlar. E, part ikiyi bekleyin arkadaşlar. Daha video bitmedi. En sonu söyleyeyim ben en son. Arkadaşlar e, size söylüyorum markayı. E, bunu şöyle göstermeyeyim. Şaka şaka. E, neydi? Amazon'dan e, bunu nereden aldığımı isterseniz Amazon arama motoruna Star Wars yazın. Ondan sonra ben size tüm özel serileri bir göstereyim. Bunlar özel seri. Bakın bunlar özel seri. Bak şuradaki bizim. Bak bu parmağımın olduğu yer. İkincisi hangisi onu da bir bakayım. Sadece kırmızısı geliyor bize. Bu. Aslında mavi. Kamerada mavi renk görünüyor mu? Onu anlamıyorum. Yani burada serilerden alırsanız çok güzel. Oğlum bunun tipe bak. <coughs> Azıcık da hastayım arkadaşlar. O yüzden. E, okula da gidemedim ben. Öğretmen de hasta. İkimiz de şu an hastayız. Şu an kapatayım. Arada zarar. <laughs> Bunu kartın içine koysam mı? Yazıyorum bunlara. Bak böyle görünüyor. Figürü çıkarınca bu. Bu ne lan bu ne? Arkadaşlar e, hangi takımlısınız? Onu bir söyleyin bana. Onu söyleyin. Ona göre e, maçları söylerim size. Kahraman. Arkadaşlar bunun kafası çıkıyormuş. Çok güzel bir şey. <laughs> Kafası çıkıyormuş.
<laughs> Kafası çıkıyormuş arkadaşlar. Ama ben bunun kafasını çıkarmak istiyorum. Adamın tipine bak, dudağına bak, gözüne bak. Oğlum sen canavar mısın? Canavar doğru, ben bunu insan sanıyorum arkadaşlar. Baksanıza şolcuya. Turuncu turuncu. Şey işte. Ameletis Thanos. Ameletis Thanos. Arkadaşlar e, benim arkadaşım bu yaşa kadar bende kalmadı. Bugün bende kalacaktı. Aynı benim gibi hastalandı ya. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşımın ismini veremiyorum. Çünkü YouTube'a çıkmasına annem izin vermiyor. Şöyle alttan dink nok yap. Like ve abone diyorum yani. Arkadaşlar e, e, bu çok güzel. <laughs> Ben çok seviyorum. Oğlum ben bununla her yere giderim lan. Tatlılığına bakın lan. Oğlum bunu konuşturacak birisi bulursam mükemmel. <laughs> Kiralayalım bence o zaman. <laughs> Şaka şaka. Belki el sesimi kalınlaştırıp videolara böyle çıkartırım. Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz diye. <laughs> Öyle çıkartırım. Dibi dibi daba daba muvi muvi daba. Arkadaşlar shorts'a da yollayacağım bu videoyu. Ee, benim kanalıma girip izleyebilirsiniz. Görüşürüz, abone olun.